Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakın size açılışı gül dolmasıyla yapıyorum. Annemin hızına yetişilmiyor. Annem sabah erkenden kalkmış, bahçeye inmiş, salatalıklar toplamış, gül yapraklarını da toplamış. Hemen yarın misafirlerimiz var. Viyana'dan arkadaşlarımız gelecek bize. Onlara hazırlık yapıyoruz. Annem bakın gül dolmasının içine hazırlıyor. Bunu bilmiyorum herkes biliyor ama bu kabak dolması, buna çiçek dolması diyenler de varmış. Ben Instagram'dan paylaştığımda öyle yorumlar aldım. Şimdi size de çekmek istedim nasıl yapıldığını. Annem buna şimdi sıvı yağ, soğan kavurdu, salça koydu, ince bulgur koydu, köftelik bulgurdan.
Hı hı.
Bir de maydanoz değil mi anne?
Evet.
Başka bir şey ekliyor mu normalde?
Hı hı. Evet. Evet. Yok. Sadece bu.
Bunları koydu, kavurdu, bu iç malzemesi. Sonra bunların içini böyle dolduracak. Bunları temizlemesini de yaptı. Hatta bakın şuraya iki tane ayırmış. Şimdi gösterecek size nasıl temizlendiğini de. Ondan sonra dolması nasıl dolduğunu falan da size çekim yapayım. Bakın bir.
Benim zaten vardı.
Ben bunu eskiden hiç sevmezdim. Yani pek tercih etmezdim. Yüksel'le evlendikten sonra böyle sık sık yiyince hoşuma gitmeye başladı. Çok lezzetli bir şey. Yoğurtla da daha güzel oluyor.
Bitmiyor.
Yoğurdumuz da vardı zaten değil mi anne?
Ha, var. Yoğurdumuz da var.
Sen onu bir temizle anne. Nasıl yapıyorsun onu?
Onu
Tenceremizi de alalım.
Annem. Tamam aha yapıyoruz şimdi.
Anne ne zaman gelecek?
Kim?
Evet.
Yarın geliyorlar. Einmal schlafen.
Neredeler ki?
Onlar daha yeni gelmişler Türkiye'ye. Uyuyorlarmış.
Yolda.
Hı hı.
Mustafa abi de.
Hı hı. Hep birlikte geliyorlar. Günaydın sana. Kızlar daha yeni uyandı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi. Söyle anne ne yapıyorsun?
Şimdi gülüm şu şeylerini alacaksın. Bunlar şey gibi aynı.
Hı.
Tiken gibi değil de öyle bir yaratışı var bu. Çöpleri var. Onları aldıktan sonra
Anne çıkarayım mı?
bu sabah erken toplanır, erken dolar. Ya da güneş çıktıktan sonra hemen beklemeden solar.
Hiç beklemeden dolması lazım değil mi anne? Aynen. Ben hatta bunu anneme sordum götürebilir miyim Avusturya'ya diye ama olmazmış evet.
Çok narin.
Hemen gidermiş fosalamış. Ha, nasıl dolduruyorsun? Kapatıyorsun öyle.
Evet, içine koydum içimizi. Bu kadar.
Bu.
Hı. Böyle dolduktan sonra da ister salçalı yapıyorsun, ister biz de süt çiğ deriz. Sütle katıp onunla da pişiririz.
Ama sen salçalı yapıyorsun değil mi?
Şimdi sen de salçalı seviyorsun, salçalı yapacağız.
Canım ondan çekti. Ana.
Sen genelde ne yapıyorsun anne?
Ben süt çiğne yaparım.
Ana.
Ben hiç yemedim herhalde onu, bilmiyorum ki.
Yok.
Yedim yemedim mi?
Yemişsindir de önce pek şey etmiyordun, sevmiyordun herhalde.
Hmm.
Canım o pilav çekti.
Annen, babaannen de çok yapar, baban da çok sever bunu.
Neyse sen salçalı yap.
Heh, ben geçenki yaptığım gibi salçalı yapayım ben size.
Aynen salçalı yap.
Şöyle bakın göstereyim size de. Böyle doluyor. Piştikten sonra da küçülüyor zaten değil mi anne bu?
Tabii de.
Bir de bunu annem ince bulgurla yapıyor. Normalde içleri şeyli, normal bulgurla yapılıyordu. Sen bunda kibar oluyor diye bununla yapıyorsun değil mi?
Yok. Önce biz hep annemden görme, hani büyüklerimizden görme kısır şeyle yapardık, bulguruyla.
Hmm.
Kamanda da komşularım, kışın kamana gittiğim için onlar bulgurla doldururmuş. Bir sene bulgurla doldurdum ama onu ben pek sevmedim, beğenmedim.
Beğenmedim.
Onun için bu sene geri düğücüyle başladım.
Aynen.
Çünkü yaprak çok narin ellere.
He.
Bulgur kaba geliyor.
Çok güzel duruyor.
Güllerim de bu sene iyi büyükmüş ha.
Evet. Neyse hadi annem onlar bir doldursun. Yine geliyoruz arkadaşlar.
Benim oldum, gönül evim talan ettim, viraneyi yıkıp gittim, sevin gayrı gözün ayrı. Viraneyi yıkıp gittim, sevin gayrı gözün ayrı. Karanfilim pembeden dönürdüm bilmeden, yaktı kavurdu beni kar koynuma girmeden. Karanfil olmayınca, sararıp solmayınca, sevda başta gider mi? Yarını açmayınca.
Karanfilim pembeden, gönül verdim bilmeden. Yaktı kavurdu beni, yar koynuma girmeden. Allah'ın emri ayrılık olmasaydı. Karanfilim. Köyde yıldız sayılmaz.
Köyde düğün vardı arkadaşlar. Oraya bir kısa uğradık, geldik. Şimdi hemen yemeğimizi hazırlıyoruz. Ben şurada şöyle salçalı makarna yapıyorum. Annem de yaprak içi yapıyor. Her sene olduğu gibi. Bunu da Yüksel istedi. Normalde biz bunun yanına hep adetimizdir. Yanına patlıcan içi yapardık ama patlıcanlarımız bu sene fazla çıkmadı. Hazırdan da yoktu. O yüzden onu şimdi yapamadık. Ben makarnaları hazırlarken annem de burada yaprak içini hazırlıyor. Anne bunda yeşil soğan, maydanoz bir de dereotu var değil mi?
Dereotu. Hı hı.
Bunların hepsini şimdi bunu annem böyle bulgurun içine katacak. Bu yufkanın içine bundan geliyor. Bir de bu haşlanmış yapraklar gelecek. Taze bahçeden koparılmış. Annem dürüm yaparken size de çekerim. Benim pek bununla aram yoktur ama Yüksel çok seviyor bunu. O yüzden ben de böyle kızlarla beraber makarna yerim artık.
Kayınbaban da
He, babam demiyormuş. O da bizimle makarna yer artık. Şimdi annem dürümü hazırlıyor. Şunu kızlar biraz ayırdık belki yerler diye. Bakın bu da için bitmiş hali. Şöyle göstereyim. Bol otlu, <laughs> yeşillikli.
Dene yok ya bu.
<laughs> Vallahi aynen öyle.
Hep sonra dene salçamış.
Burada da var yaprak.
Orayı bölünce yeşil çok olmuş.
Bir sürü şey var. Şimdi altına yufka geliyor.
Şu bulgurdan acık koy içine yok.
Üzerlerine şöyle haşlanmış yaprakları seriyorsunuz.
O güzel oldu. Yemiyorlar mı onu?
Ben daha açmıyorum aslında.
Yerleri.
Bilmiyorum. Yiyorsunuz mu bu pilavı? Hı?
Yer yer.
İnternet çekmiyordur ama.
Hafsa yiyecek.
Yer yer.
Orada, dökülür oradan.
Şeyini mi?
Nereden yapayım?
İnternet çekmiyor. Hayır.
Ağzında ye. Şuraya dökmeden yavaş yavaş dök.
Hani şu altlardakiler bir yerlere giriyor mu? Ötüyor mu?
Yavaş. Heh, öyle ye. Şimdi bakın.
İnternet çekmiyor.
Üzerine de iç geliyor.
Ya Yusuf uçuyor bu kenarlarını.
Ot, otlu güzel olur.
Anne cis yapıyorsunuz ya.
Metre yok.
Şimdi dürüm yapılıyor.
Uzunluğuna kadar, kısasına kadar.
Anne cis yapıyorsunuz ya.
Sarma.
Ben babana vereyim. Ben nasıl alayım?
Dur kızım patladım.
Göster bir dürümünü anne.
Ben nasıl alayım?
Dur dur.
Ve bitti. Hadi ver.
Afiyet olsun oğluma.
Afiyet olsun oğlum. Afiyet olsun oğlum. Esma ile dedesi de makarna yiyor.
Maalesef.
<laughs>
Makarnadan çırak çıktık.
Anam yeni olmuşlar bunlar. Bak isimleri de varmış.
Şu dün doğdu.
Ümmühan yengeye geldik arkadaşlar şimdi. Kızlarla.
Bu da onlar.
Adı neydi?
Görüyor musun bak?
Adı ne?
Şu Gülçin, şu da Tarçın. Şu kız, şu oğlan.
Gülçin, Tarçın.
Ben kız seviyorum.
Nasıl tatlılar.
Tarçın gel oğlum. Gelmek süt içtik. <laughs> Aynen aynen.
Ha, kanlar tokmuş.
Ya da sen doğru koşarlardı şu her tarafımı deliyor süt verecek diye.
Ha. Şey etmeyin, hiç anaya koymuyorsun. Hep burada emziriyorsun.
Yok yok. He. Ha sahi makine
Ha iyi.
Ha sen kendine şey veriyorsun biberonla.
sağıyor. He aha biberonları dolu.
Aha geliyor. Niye geliyor? <laughs>
Bu çok aç gözlü.
Korkuyorlar hemen.
Bir az veriyorum şu an ishale düşer diye. Şu dün doğdu. Bir gezmeye dedik kendi doğmuş. Şu da he.
Dün mü doğdu? Allah'ım.
Bir günlük. Şu da geçen salı günü gece doğdu. 4'te doğmuş.
Ha iyi.
Amu.
Sana zorluk vermemişler.
He. Ya da sen makineyle şey yapardık.
Ablasına.
Nasıl güzel.
Bak.
Elini mi emiyor?
He.
He.
Bu fazla vermiyorum. 2,5 litre veriyorum şu an. En az 15 gün 2,5 litre veriyorum. Ya değilse ishal oluyor. Kurtaramıyor.
Ha.
Tehlike.
He. Hadi sen.
Bunları elleyebilirsiniz.
Bak.
Bak öbürküler şey biraz daha büyük. Onlar bir aylık. O yayla kaya çok şey.
Ha gel. Bak şöyle. Bak bak bak.
<laughs> Ellemek istiyorsunuz mu?
Mo. Korktular.
Korktular.
Hadi siz girin. Şunların sütünü verelim.
Yeni duvarları buraya yapıyorsunuz.
Burada bekliyorlar.
Oh.
Öbür tarafa öyle atıyor.
Orada da mı var içinde?
Yani orada şeyler emecek kızlar var. Oğlanlar var.
Ha orada mı emzireceğim? Ha bak bak bak.
Aha.
He, onlar biberonları.
Biberonlar şu Asena'nın, şu da Kaya'nın.
İsimleri var hepsinin de.
Hepsinde isim var. Evet.
Hepsine isim var. Bir arada olsun işte yorulma Numan.
Asena! Gel kızım Asena.
Hey dur aman.
O mu indi? Bildi geldi mi? Aman aman çıkıyor.
He? O çıksın, o sıra onda, o da çıkar. Şu Elçin.
Gel. Elçim.
He.
İkisi birden mi emiyor?
Yok.
Dur.
O çıksın dışarıya. Biberonu onun emecek.
Bize gelmez değil mi?
Yok yok gelmez ellemez.
Yok.
Hadi git hadi git. O da şey.
Bu çabuk emer. Korktu.
Vay.
Vay, nasıl oldu beraber emiyor alttan.
O bulaşığını alıyor.
He.
Aa, Benim de vardı böyle bir tosum. Böyle şişeyle emzirdiydim.
Bitirdi bile.
Gel. Kaya gel oğlum. Gel. Gel sen ona emzirmezler ona. Gel. Kaya gel. Gel oğlum gel. Ört güle yenge. Ya, çıkmayacak herhalde. Kalabalıksın diye alır.
He.
Rafet'in neyin elinden emmiyorlar biliyor musun?
Ama benim de vardı böyle, hep ben verirdim şişeyle. Ben nereye gidersem arkam sıra gelirdi.
Hmm.
Hayvan bile biliyor yani.
Hı.
Kim emzirirse onun kokusunu, ana kokusunu alıyor.
O ya? Neredesin kızım?
Öyle. Ha, o da küçülmüş. Gel ablası, bak bak bak.
Bunlar da şu oğlan, şu kız, şunlar da kız.
Bunlar niye diğer ikisinden ayrı? Yeni doğdular diye mi?
O yeni doğanlar orada pekişip ondan sonra buraya alıyorlarmış.
Bunlar yeni doğdu.
He.
Kaçamıyorlar. Bunlar üstlerine çıkıyor. Ayaklarının çeneklerini ayırıyorlar. Kemikleri kırılıyor. Git.
Nasıl? Bak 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 nasıl?
Şu emcin git. O biçerlerin perişanlığında bunlar doğdu. Bayram perişanlığında da bunlar doğdu. Bunlar birer aylık.
Ha.
Bir gün arayla doğdu. Biri gece doğdu, biri gündüz doğdu.
Maşallah.
Şu, anneleri de o mu? Arkadaki mi?
Yok yok. Burayı buzağı.
O baba adayımız. Büyük babamız var şu öbür tarafta. O da yeni
Nasıl
Ha, tohum
arkadan gelen baba adayı.
elliyor?
bırakacağım.
He.
He.
Nasıl elliyor?
Tohum bırakıyorlar.
He. Ah.
Nasıl? Anne!
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Yok yok, bir şey yapmaz.
Ama!
Bir şey yapmaz kızım.
Gel gir oraya gir.
Ben de şey yaptım. Renkleri de ne güzel.
Babaanne sana popona geliyor.
Evet.
O kakası.
Hep şey dertlerindeler. Mama derdindeler bak.
He, hep bu var.
Açlar işte.
Bunun biberonun deliği küçük.
Bu bana gelmez.
Ha.
Anne!
O yüzden şunlar hemen emiyor.
Korkma kızım. Ha.
Nasıl elliyor?
Evet. Kendine kaçar diye küçükler ya.
Anne geliyor.
Benim de mimar var bak.
Oo, bak.
Babaanne kapan.
Bak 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 bak.
Ama nasıl şey yapıyor?
Aynı yavru gibi.
He.
Vuruyor.
Bacaklarım hep mor.
Hmm. Ağrıtmıyor mu?
Ağrıtıyor.
Bak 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 nasıl.
Sabahleyin de çiğnedi hıçır hıçır.
Kim o?
Annesi sanıyorlarmış. O hep süt veriyor ya.
Ma yengeyi anne biliyorlar.
O veriyor ya sütlerini hep.
Sevgimin kurbanı oldum diyorum. Ben de diyorum sevmemek diye bir şey yok. Her şeyi seviyorum diyor.
Anne eliyor.
İnan makinenin durup da sütün şorultusunu duyan 7 tane
Anne daha
Heyecanlı.
ketenciyi bas bas bağırıyorlar sütümüzü ver diye.
bitmedi mi süt?
Ayağıma dolaşıyorlar. Gel. Gel hele git. Oya gel hele.
Aa.
Sen sütünü doldurayım öyle gel. Gel. Geç şöyle geç.
Burada da bunların hepsi anne adayları mı?
Anne bunlar sağlam anneler, hamile anneler
Hamile olanlar var mı?
var.
Oo, bayağı da çokmuş maşallah.
Oha. Onlar oradan içiyorlar değil mi?
Ya şöyle bakırlar işte.
Şu büyük büyük, şu karınlar büyük olan mı hamile ki?
He.
Şu 6 aylık hamile, şu 6 aylık hamile, şu 7, 7,5 aylık hamile.
Maşallah.
Şu da benim Cansu kızım, bardak diyorlar buna küçük değil.
Hmm.
Boyu küçüğümüş, bardak geldi, bardak gitti.
Biz o sütü içiyoruz mu ya da tavuk sütü mü?
İnek sütü içiyoruz biz de. Tavuk sütü içmiyoruz, inek sütü içiyoruz.
Bunu içiyoruz mu?
Evet, bizim içtiğimiz süt bu işte. Biz de bu sütten içiyoruz.
Ay biz ne zaman şöyle yapacağız?
Ne?
Böyle.
Onu yapmış yenge.
Ha, onu eliyle yapmıyor işte.
Siz biberonla bebeğe vermek istemiyorsunuz da. Nasıl yapacaksınız onu?
Anne hep geliyorlar.
Alışkın değiliz ya biz.
Oha. Anne herkes Anne herkes bize bakıyor.
Şimdi bu da sağdığın süt mü?
O niye bakıyor?
Size bakıyor.
Onlar da bu civir Bu ses neyin nesi diyorlar.
Ta oradan bir de.
He.
Babaanne sen de gel bir baksan ta oradan bize bakıyor.
Kızım bana öyle olur. Sizin sese bakın. Siz de şimdi yadırgısınız ya.
Bak şunun adı Aleyna, Eylül, Yaprak, Pelin, Toprak, Tılsım, Gülay, Nisan, şu ya, Cansu, Buse, Sude, Gül, Zülbiye, Şenay, Nehir.
İyi de ayırt ediyorsun ha. Nasıl da hepsinin ismi var.
Sen söylüyorsun, öbürleri de söylüyor mu?
He. Hep onlar da biliyor bu ineklerin, danaların ismini. Rahmet kızı mıydı ismini söyledi mi yerine dönüyorlar. Bunlar alışkın hep.
He.
Buzağlardan koyduğum için.
Maşallah ya.
Bakıyor.
Tavuk yok ki kızım burada.
Tavuk değil, inek o.
İnek inek. İlahım küçükten demek kulağına.
O hep bakıyor.
He, sesinden insana nasıl?
Hmm.
Babaanne oha ta oradan bize bakıyorlar.
Rahmet kızım da mesela bir yere çarptığımızda birisinin ismini Aleyna veya da Tılsım dedi miydi ondan korkuyorlar. Hemen dönüveriyorlar.
Anne.
Onlar da biliyor isimlerini.
Hmm.
Hı? Şimdi bunlar da Elçimle Oyanımın.
Hayvan işte bu. Hayvan gibi değil mi?
Ay şundan şalvarlar da benimkinden de güzel.
Babaanne aç küçücük aç.
Küçük mü açayım?
Kafaları değilsin. Babaanne süsüzük aç.
Ne anladınız o zaman?
Şimdi Elçim hemen emer.
Kafaları değilsin.
Elçim! Gel kızım Elçim neredesin? Dur, o çıksın çıksın çıksın. Hadi. Çıksın da o da geç bu çabuk emer.
Ha bu emecek onu da.
He.
Biz verelim mi?
He, onu o zaman dışarıda verin bari. Ha, ver anne.
Babaanne <laughs> hep sana geliyor.
He, ben nasıl emiyor?
Ben de çok emzirdim kızım.
Ama. <laughs>
Böyle diyorlar işte.
Anayı da öyle derler.
He.
Oradan vururlar.
Ne oluyor? O vurma ne oluyor? Daha mı fazla?
Az geliyor diyor.
He.
Süt çok çoğalıyor da bunlarda süt işi yok da işte.
Öyle alış yapıyor.
Babaanne bize ta gelme. Gözü siyah ha.
Az az.
Elçin bitirdi.
Maşallah nasıl da hızlı içiyorlar.
Ben biberonun deliklerine baksana.
He.
Aa maşallah o iyi.
Gel. Oya gel. Oya.
Babaanne. Hep sana geliyor.
Bak bak bak. Namussuza bak.
Sabırsız ondan. Acıkmış. Siz hani bir şey oldu mu da haydi anne verdiğini alıyorsunuz. Bu da öyle belirti yapıyor.
Işınca bas bas bağırıyorlar. Bunlar yine sesleniyor. Şu yeni küçükler. Sütlerini de az veriyorum ishal olurlar diye. Bas bas bağırıyorlar. Bugün tavuk civciviyle uyandım. Daha vaktim vardı. Çocuk tavuk geldi mi diye baktım ya. Sonra nereden geldiyse gelmiş üşüyünce
O pusmuştur bir yere. Dün annem bir aradılar diyor.
Üşümüş hayvanlar. Çocuklar üşümüş, tavuk üşümüş.
Nasıl soğuktu ama akşam hemen
Neden kaçtılarsa o hayvan gitmezdi ki. Bir şey kovalamış demek ki. Köpek mi kovaladı?
Ya köpek vardı ya karga mı ya şey.
Ha, kuş mu?
Kartal ne mi geldi?
Yamış güneşlik meydanda yok.
Okuluyordu ya, o da
Gece sabaha kadar yatmıyor da.
Gün doğdu. O da
Yalnız kalınca şey yaptı hiç.
He, şimdi bir yere de gitmiyor.
Onu bilmiyoruz.
Annem bile neye giderken geçen de Güllü yenge ekmeğe gittik.
En büyüğü o en şişi
Aman oturdu. Yavaş yavaş Güllü yengenin palanın üstüne oturdu. Güllü yenge açık ekmek attıydı. Ekmeği attıktan sonra yaladı yedi yedi geri şeyin üstüne vardı. Çulun üstüne vardı. Azarlayın da dedim gitsin azarla dedim. Aman akşamleyin seveyim çabuk Küstü.
Tavuğumuz Evi nasıl
Ümmü abla o yetiyor mu o şişe onlara?
He.
Aynı annesini emince de mi o kadar emiyorlar?
Böyle.
Fazla emiyorlar.
Yok annesini emince fazla emiyorlar. İshal oluyor diye böyle.
İshal oluyorlar işte.
He.
Onun için gramla veriyor.
He.
Belli sınırlı veriyor yani.
3 litre.
Anaya yeri gelir hep emer.
Anayı hep emiyorlar. Bir ishal oldu muydu?
Doydum bilmez ki.
İshal öldürüyor da. Dünyanın ilacı, o şeyine sütüne ilaç kat, süt verme, sulandır, mama kat. Zahmet hadi gir. Gel.
Şöyle gidin de bakın.
Bakın arkadaşlar şu araya hepimiz sıkıştık. <laughs> Şimdi dışarı çıkacaklar. Su içmeye mi çıkıyorlarmış? Su içmeye gelecekler şimdi. Bak geliyorlar.
Tavuğa bak bakıyor. Ama sana gelirsin.
Tavuk değil kızım o inek.
Anne bilmiyorum ki inek. Bunlar hangisi?
Tavuklar hangileri biliyor? Benim de var ya değil onlar.
Tavuklar şu var ya, Tavuk var ya kış kış.
Bak, bak sana hiç bakmıyorlar bile. Bak.
Bak onlar suya gidiyor ablası. <laughs> Onlar sizden korkuyor.
Gitmiyor ki.
Gider.
17 ki.
<laughs> He, onlar senden korkuyor.
O zaman niye geliyor?
O suya gidiyor.
Su içmeye gidiyorlar şimdi.
Bakıyorlar, şu kızlar ne korkakmış diyorlar. Onlar da size bakıyor.
Hangi bitti mi?
Hı hı. Suların içi bitti mi ondan sonra?
He, o tıkıyorlar.
He.
Bir umana tur attırırlar canım şimdi tıkmaya.
Aman girmeyince de insan canı sıkılıyor.
Orada kovala.
Şimdi bitti. İçle yerlerine mi geçiyorlar?
He. Arkadan çevirdi miydi yerlerine geçerler.
Bak bakıyorlar, bize bakıyorlar.
Onlar kimsedirler. Onlar da sizin şey diyordu çünkü.
Ası yapıyor. Ha, ası yapıyor. Anne elliyor ası. Kaşınıyor.
Kaşınıyor.
Elinle kasıntı.
Eli nasıl kaşısın eli?
Eli yok kızım onların. Ayakları var bak.
Geliyor.
Gelsin. Bir şey yapmaz. Onlar evine gidiyor. Ev orada ya.
Onlar evde mi? O evde mi?
Ahıra tıkılmazlar hiç aman. Ahıra tıkılırlar mı?
Ha dur nereye çekiyor? Hay gel.
Ha, ben işte ondan dedim aman. Ben durayım diye.
Girmezler ki normalde.
Ha bak bak bak.
Onlar da bizden mi şey yaptılar ki?
Vay şu eşekler var. Boş boş bir bana boş içtiniz ya.
Dedenin sesi gibi.
Gel. Efe gel. Efe. İçti lan.
Anca bugün babaannenin yanına gideyim mi?
Ürktü ürktü.
Anne ha. Tavuk gelir.
İçmeden öldü. Bu yarını bağlayayım bari milletin önüne sıçramaya bari.
Onu öyle sesti.
İçmiş mi?
Hadi yerine. Gel. Yerinize.
Şey, ön tarafta var ya iki kum. Uzunmuş, iyi uzun böyle böyle beyaz.
Onlardan koy.
Onu hiç toplamadım. O ön tarafta eşkimenin içinden.
Ha, öyle hem turum.
Gece